Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir örneğim var, onu paylaşacağım sizinle beraber. Şimdi şöyle önce zincirimi çekeyim. Her türlü ipten olur arkadaşlar. İp seçimim yok. Ona göre de tığınızı ayarlayın. İki tane zincir çekip tığ, düğüm oluşturdum. Şöyle köşeyi de yapayım diye buradan başlıyorum. Köşeleri çünkü önemli. bir, iki, üç zincir çektim. Şöyle arkadaşlar buraya bağladım. bir, iki, üç zincir. Örneğimi döndürüyorum. Başını doladım. Tam bu yaptığım, ilk yaptığım yere şöyle bir tane trabzan yapıyorum. Örneğimizi döndürdük. Bakın şu şekil bir, iki, üç. Bunun içine bir, iki, üç, dört tane trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Şu iki kanada şöyle batarak buraya bir pimpirik yapıyoruz arkadaşlar. Başını doladım. bir, iki, üç ve dört. dört tane yaptıktan sonra başını doluyorum arkadaşlar. Şu araya batıyorum, bir trabzan yapıyorum ve şu şekil buraya bağlıyorum. bir, iki, üç zincir ve tam köşeye geldim. Bakın şöyle köşeye <clears throat> pardon köşeye geldim. bir, iki, üç zincir çektim ve döndüm. Başını doladım. Buraya bir tane trabzan yapıyorum. Örneğimi bir, iki, üç zincir çektim. Örneğimi döndürdüm. Bunun içine dört tane dolduruyorum. iki, üç ve dört. bir, iki, üç zincir çektim. Şöyle iki kanadı alıyorum. Pimpirik yapıyorum. Başını doladım. Aynı yere dört tane daha dolduruyorum. İpimi açayım biraz. iki, üç ve dört. Bakın arkadaşlar. Başını doluyorum şu araya. Bakın şu araya bir tane daha trabzan yapıyorum. Bu taban olacak şöyle. Tam tepeye bağlıyorum.
Şu şekil. bir, iki, üç zincir çektim. Şu burada aynı yere batıyoruz. Köşe olduğu için. bir, iki, üç zincir çektim. Örneğimi döndürdüm. Bakın şu tepedeki yaptığım sık iğnenin içine batarak arkadaşlar bir trabzan yaptım. bir, iki, üç. Döndürdük şöyle. Ve bunun içine bir, iki, üç ve dört. üç zincir çektim ve pimpiriğimi yapıyorum. Şu iki kanada basıyorum. Pimpiriğimizi yaptık. Tekrar dört trabzan. bir, iki, üç ve dört. Sonra bir tane de şu araya yapıyor, batıyorum. Tam araya batalım arkadaşlar. Ve şöyle trabzanımı yapıyorum. Belirli bir arayı veriyorum. Şu şekil bağlıyorum. Baktığınız sıkışık, bak ben mesela çok vermişim arayı. Onlara arkadaşlar yaparken fark edersiniz. Şöyle bağladım. bir, iki, üç zincir çektim. Yine belirli bir arayı verdim ve sık iğnemi yaptım. bir, iki, üç zincir örneğimizi döndürdük. Başını doluyorum. Buraya bir tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir çektim ve döndük. Başını doladım. Buranın içini yine dört tane dolduruyoruz. dört, bir, iki, üç ve şöyle iki kanadı alıp pimpirik yaptık. Tekrar dört tane dolduruyorum. üç, dört. En son bir tane araya yapıyorum. Bu bizim şu tabanımız oluyor arkadaşlar. bir, iki, üç.
Bakın şöyle göstereyim. Hem örneğimi yaptım, hem burada köşemi oluşturdum. Hem de hiçbir kırışıklık, sıkışıklık, hiçbir şey olmadı. Bu şekilde. Bir tane daha yapacağım arkadaşlar. Bakın üç tane gerçek aramı verdim. iki, üç. Şöyle döndürdüm. Başını doluyorum ve şuraya bakın, şuraya batarak bir trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Örneğimi döndürdüm. Başını doluyoruz ve burayı dolduruyoruz arkadaşlar. dört tane. iki, üç ve dört. üç zincir çektim. Şöyle dört tane daha dolduruyoruz. iki, üç, dört ve en son bir tane de araya batıyorum. Bakın şu araya taban oluşturacak. Şöyle olduğunda taban oluşturacak. bir, iki, üç zincir ve örneğimi kuracağım yeri hazırlamış oldum. Şöyle bakın, çok güzel oldu arkadaşlar. Güzel bir şık bir örnek. Hem kolay hem her yerde kullanabileceğiniz şık bir örnek oldu. Ben beğenerek yapıyorum bütün yaptıklarımı. Sizle de paylaşıyorum arkadaşlar. İnşallah sizin de hoşunuza gitmiştir. İnşallah bir sonraki videomda görüşürüz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.